Kolum çemben
Aferin deyince yapma ya diyor. <laughs> Adam beni görmüyor zannetti o zaman. Sen diyor tatma atma.
Evet tamam.
Bakın Cüneyt eniştene.
Bakın.
Niye? Bakmayacağım.
Evet. Nazlı.
Evet.
Belki İstanbul'da birini bulur evlendiririz.
Nazlı Hanım bunu sana öğreteceğim ben.
Ne diyorsun yenge yok?
Evet. Künefe yapıyoruz.
Çek Allah'ım sesinizi de çekiyor. Kusura bakma.
Aman yandık.
Yandım.
Güzel güzel yap Nazlı Hanım.
Evet.
İşte bu bizim. Sen
Hele Nazlı bak hele.
İnce ince.
Nazlı.
İnce ince.
Kız Nazlı. Allah yok etmeye seni Nazlı.
Kene Nazlı ne vardı?
Niye buna katmadığınız şey ya?
Kattık kattık.
Dökür müsünüz kene?
Dökük gene. Gene.
Her şey döküyor buna her şey.
Kene.
Kene de mi koydunuz içine?
Ya kenesiz olur mu?
Ağzınızı.
Amanın yandık.
Keneler ağzınıza böyle.
Nazlı.
Bak hele.
Efendim.
Ağzına böyle çıtır çıtır yapacağım.
Allah canını almasın senin.
Aha karıncalar kaynıyor.
Aha ben yemem abi o künefeyi.
Yok yok. Yok yok.
Gel teyzene halana künefe ver.
Bu künefe gidemiyor Cüneyt enişte.
Yağlı yağlı getir.
İçine sofra battı, bizim ellerimiz battı.
Yağı getir gel Nazlı.
Emine
Usta.
Getir, Emine kalk getir hadi çırak.
Buyur enişte.
Kalk sen daha çıraksın.
Al al.
Yok ben yemem. Almayayım.
Emine.
Sesleri de mi
Ne yok.
Çıraksın sen daha.
Sesleri de mi çıkıyor?
Ya.
Sesleri de çıkıyor.
Ne? Amanin.
Aman.
Ne kadar ayıp bir şey.
Ben Cüneyt enişte yok.
Fotoğraf kimi çekiyor?
Ben de tanıdım ha.
Oo.
Kamera mı şimdi?
Köylü köylü konuştuk Gittik.
Yine konuştuk.
Aha aha.
Yağ geldi yağ.
Evet. Şimdi böyle yağı sürtüyorsunuz.
Emine künefe yapmayı öğreniyormuş.
Evet.
Emine hepsini sürttük.
Ay maşallah Emine ummu yamo.
Demek ki bilmiyormuşum.
Ya ya ya. Sana yağı.
Allah vıcık vıcık.
Onu dibine sürteceksin o yağı.
Ver.
Kelelin kesicin ha salak.
Ondan sonra
Evet.
Aha salak dedi.
Ben
Salak olduk salak.
Balını vardı şuraya kırdı. Nereden aldın gene bu balını?
Hadi bakalım. Şimdilik şöyle yapıyorsunuz.
Ver onu da.
Şunlara sürsene.
Sürteyim değil mi?
Balak kaçar
Ya ya.
Yağı yayın dibine yayın. İşte böyle yayıyorsunuz.
Hele Dudu bacı.
Evet, sonraki
Hele bir bak. Dudu bacı.
Efendim.
Hele bir bak.
Adam
Ayıp oluyor ya. Bir bak hele ya.
Baktım bak.
Ya göstersenize.
İşte böyle.
Vay vay vay.
Cüneyt Efendi.
Böyle yağlı da yenir ha böyle bu şekilde.
Dilini çıkar ya.
Bir günün
Bu yağ böyle pişmemiş de yenir.
Allah canınızı almasın.
Senin de Allah canını.
Şey, İlhan, sen böyle bunu çekersin.
Yenge buraya
Ben bir namaz kılayım.
Ben namaz
Ellerin temiz mi?
Sıyır şöyle şunu.
Ben çekeyim ver.
Eli çek.
Benim elim temiz.
Ha öyle çek de ben namaz kılayım.
Çekme gene çekme bırak.
Olmaz.
Çek çek.
Çekeceğiz. Dudu yengemin ellerini.
Neye bulaştırdım ya? Elimde var.
Şu baba ana kız tartışı onu çekiyorum.
Hadi yallah yallah yallah. Haydi.
Bunlar ne?
Bilmiyorum. Burnuna sıkı
Nusret abi.
Burnunda gelen sıvı mı var?
Künefeyi çekiyorlar.
Hadi çabuk olun.
Esas bir de yerken çekelim onu.
Saat 9.30 olur.
Aslında ama altına yapmışlar.
Yapar mı?
Yaparlar yaparlar.
Ne zaman?
Şimdi birazdan.
Ya diyorum ki güne güzel kokun diyorum ki.
Yolculuk var bilmem ne var yani onları düşünüyorum.
Nereye yapak? Onu bunu önce olur.
Nereye yolculuk var?
Etmedik.
Murat gibi
Kirli kuşun üstünde.
He.
E kalk kalana.
Nerede kaldı?
Ay güzel.
Yapma.
Kendiler gelene kadar pişeriz de aşağıdan gelene kadar.
Yeter mi gene?
Ya Murat yemez şart.
Yemesin davul gibi olmuş.
Yemesin değil mi?
Allah.
Olur mu öyle şey sizde?
Davul gibi olsa değil mi?
Yani benim.
Cuma Hoca aradı mı?
Yok. Bırak Cuma'yı. Aramayalım Cuma'yı. Boş ver. Sonra canım hani şeker bakarsın altında arabası var.
Cuma Hoca tabi belki de İskenderun'a girişti böyle.
Öğleden sonra çektim.
Ha.
Kızım sen uğraşma. Geç kaldık diyorlar bize huylanma savaşı yapıyor.
Allah Allah.
Ne
Gel dedik daha onu koy.
Mehmet Ali.
Canavar işte.
Ne?
İpini kopartma sen.